Merhaba, ben Doktor Büşra Ölmez. Bayındır Söğütözü ve Kavaklıdere Hastanelerinde nöroloji uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlere A L S hastalığı ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istedik. A L S yani amyotrofik lateral skleroz, beyinde ve omurilikte yer alan e, motor nöron dediğimiz istemli kas hareketlerini yönetmemizi sağlayan sinir hücrelerinde gelişen hasarla ortaya çıkan bir hastalıktır ve ilerleyici bir hastalıktır. Hastalığın yüzde doksan doksan beşi tesadüfi olarak ortaya çıkarken biz bunları sporadik vakalar diyoruz. Yaklaşık yüzde üç ila onu ise ailesel özellik göstermektedir. E, belirtiler genellikle ellili altmışlı yaşlarda başlar ama ailesel olgularda bu başlangıç yaşı biraz daha erken olabilmektedir. Erkeklerde kadınlara göre görülme sıklığı biraz daha fazladır. Görülme sıklığı toplumda ortalama yüz binde üç ila sekiz arasında değişmektedir. E, hastalığın ortaya çıkmasında henüz e, kesin bir sebep bilinmemekle beraber, çoğunlukla altta yatan bir sebep bulunamamakla beraber bazı çalışmalar genetik bazı yatkınlıkların, e, bazı geçirilmiş viral enfeksiyonların, e, otoimmün hastalıkların, ağır metal zehirlenmelerinin bu hastalığa neden olabileceğini göstermiştir. E, ailesel olguların yüzde yirmisinde, sporadik olguların ise yüzde bir ila beşinde gen mutasyonlarının bu hastalığı A L S'yi ortaya çıkardığı yine gösterilebilmektedir. Hastalık belirtileri hastadan hastaya farklılık göstermekle beraber sıklıkla e, kaslarda ortaya çıkan kramplar, sertlikler, güçsüzlükler şeklinde e, kendini göstermektedir. E, bu güçsüzlükler ya da kramplar ellerde ortaya çıktığında elleri kullanmakta zorluk şeklinde kendini gösterirken eğer şikayetler bacaklarda, ayaklarda başlarsa da hastada yürüme güçlüğü e, belirtileri ortaya çıkar. E, hastalık ilerledikçe bu güçsüzlük ve kaslardaki erime daha da artmaktadır. Elbette sadece ellerdeki ve bacaklardaki kaslar etkilenmiyor. Aynı zamanda çene, dil ve yutma kaslarında da zayıflık ortaya çıkacağından hastalarda yutma güçlüğü ve konuşma güçlüğü gibi belirtiler de ortaya çıkıyor. Hastalığın tanısında öykü ve fizik muayene oldukça önemli olmakla beraber hem tanıyı netleştirmek için hem de diğer olası nörolojik hastalıkları dışlamak için ek bazı tetkikler yapılmaktadır. Bunlar e, kan tetkikleri, e, M R, B O S incelemesi dediğimiz beyin omurilik sıvısı incelemesi, e, bazı genetik testler ve kas biyopsisi gibi e, ek tetkikler gerekebilmektedir.
Tedaviye gelecek olursak A L S hastalığı için maalesef günümüzde kesin bir tedavi henüz bulunmamaktadır. E, mevcut tedaviler genellikle hastalığın ilerlemesini mümkün olabildiğince yavaşlatmak, yaşam süresini mümkün olabildiğince uzatmaya yönelik tedavilerdir. Bunların hiçbiri e, hastalığı tamamen ortadan kaldırmaya yönelik tedaviler değil. F D A tarafından onaylı şu an iki tane e, A L S ilacı mevcut. Ancak dediğim gibi bunların asıl kullanım amacı genellikle yaşam süresini bir miktar uzatabilmek. Bunun yanında uygulanan tedavilerde esas amaç mümkün olabildiğince hastanın fonksiyonel bağımsızlık süresini uzatabilmek, mümkün olabildiğince yaşam kalitesini artırabilmek, mümkün olabildiğince semptomları en aza indirebilmek ve hastaya sosyal ve psikolojik destek sağlayabilmektir. Hastaların semptomlarına, şikayetlerine yönelik düzenlenen semptomatik tedaviler ve destekleyici tedaviler hem yaşam kalitesini artırmakta hem de yaşam süresini uzatmakta oldukça önemlidir. Şimdi bu semptomatik tedavilerden kısaca bahsedeceğim. Neler uygulanabiliyor A L S hastaları için. E, hastalarda e, en belirgin klinik özellik, belirti kas güçsüzlüğü demiştik. Bu kas güçsüzlüğü için biz özellikle fizik tedavi ve egzersiz programlarına hastayı mutlaka dahil edilmesini istiyoruz. Bunun dışında kaslardaki zayıflık hastalığın ilerleyen dönemlerinde daha da artıyor ve hastalar hareketsiz hale geliyorlar ve bu hem kaslardaki erime hem de hareketsizlik sebebiyle hastalarda sıklıkla eklem ağrıları da gelişiyor. Yine eklem ağrıları için de daha önce söylediğim gibi egzersizlerin oldukça önemli bir yeri var. Bunun dışında ağrı tedavileri de yine hastalar için düzenlenebilmektedir. Depresyon ve kaygı yaşayan A L S hastaları için psikiyatrik muayenelerinin mutlaka yapılması ve uygun tedavilerinin başlanması gerekmektedir. A L S hastalarında sıklıkla uyku sorunları, kabızlık, artmış tükürük salgısı gibi şikayetlerle de karşılaşabiliyoruz. Yine bu durumlar için de uygun ilaç tedavileri düzenlenebilir. A L S'li hastalarda daha önce de söylediğim gibi çene, dil ve yutma kaslarında gelişen zayıflık ve güçsüzlük sebebiyle yutmada güçlük problemi ortaya çıkıyor. Bu sebeple bizim en çok endişe ettiğimiz durum aspirasyonla karşılaşmamız. Aspirasyon dediğimiz durum yutulan gıdaların bir kısmının soluk borusuna kaçması ve bu sebeple de e, hayati tehlike oluşturan durumların ortaya çıkmasıdır. E, bu nedenle yutma güçlüğü olan tüm hastalarda e, mutlaka hastanın yutabileceği kıvamda ve içerikteki gıdalarla beslenmesinin sağlandığından emin olmak gerekiyor.
Bunun yanı sıra mutlaka gıda içeriğinin, besin değerinin yeterli olduğundan, vitamin düzeylerinin yeterli olduğundan da emin olmak gerekiyor. Hastalığın ilerleyen dönemlerinde yutma güçlüğü daha da belirginleştiği için e, aspirasyon riski giderek artıyor ve bazı hastalarda yeteri kadar beslenemediği için kilo kaybı belirgin hale geliyor. Bu tarz durumlarda e, midenin cilde ağızlaştırılması dediğimiz gastrostomi yöntemiyle bir tüp yoluyla hastaların beslenmesi sağlanabilmektedir. Bunun dışında yine çene ve dildeki kasların güçsüzlüğü sebebiyle hastalar sıklıkla e, konuşma zorluğu da çekmektedir. E, bu durum içinde konuşma terapileri öneriyoruz. E, hastalığın özellikle ilerleyen dönemlerinde solunum kasları da tutuluyor ve bu duruma bağlı olarak da solunum güçlüğü ortaya çıkıyor. Solunum güçlüğü ortaya çıktığında hastaların solunum cihazlarıyla desteklenmesi e, ve hastalığın daha da ilerleyen dönemlerinde soluk borusunun cilde ağızlaştırılması yöntemiyle, trakeostomi dediğimiz yöntemle solunumun sürdürülmesi e, gerekmektedir. Hayatta kalma süresi hastadan hastaya değişkenlik göstermekle beraber ortalama üç ila beş yıl kadardır. Ancak hastaların yaklaşık yüzde onu on yıl ve daha uzun süre hayatta kalmaktadır. Sizlere A L S hakkında anlatacaklarım bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.